Ben bugün yüz yaşında koca bir çınarım. Çıktığım yolda pusulam bağımsızlık oldu. Vatanımın her karış toprağını gezdim, dolaştım. Evlerden okullara, caddelerden sokaklara, her yere izimi bıraktım. Şanlı bayrağımdan güç aldım. Eşitliğe ve özgürlüğe inandım. Birlikte başarmanın, büyümenin, gelişmenin, üretmenin mutluluğunu yaşadım. Ben Cumhuriyet, Türkiye'nin yüzü. Atatürk'ün ışığında var oldum. Bu ışıkla geleceği aydınlatmaya devam edecek ve ilelebet payidar kalacağım. Nice yüzyıllara.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.